Mutlu günler sevgili spor severler. Haber bin dokuz yüz altmış beş ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Niyazi Öndaş. Bugün Samsunspor'da yaşanan son gelişmeleri, takımdan gidecek futbolcularla alakalı yaşananları ve yeni transferlerle ilgili gündemdeki tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için bu yayında sizlerle birlikte olacağım. Evet sevgili spor severler, Samsunsporluların ve Fenerbahçelilerin gündemindeki tek isim şu anda Anthony Musaba. Sarı lacivertli kulüpte teknik direktör Tedesco bu futbolcunun transferi edilmesi için yönetime yapmış olduğu uzun süreli çağrıların ardından Fenerbahçe yetkilileri transfer komitesi Samsunspor'dan Musaba'yı transfer etmek için girişimlere başladı. Gelinen son noktada Fenerbahçe beş milyon artı bir oyuncu karşılığında Musaba transferini bitirmek istiyor. Musaba'yı Samsunspor'dan bu şekilde almak istiyor. Eee Yağız Sabuncuoğlu ve birçok ulusal medyada yer alan spor muhabiri Musaba'nın Fenerbahçe'ye transfer olacağı yönündeki haberleri an ve an takipçileriyle paylaşıyorlar. Günler öncesinden Fenerbahçe'nin Musaba ile ilgilendiğini zaten sizlere aktarmıştık bu kanal aracılığıyla. Ee, dün Musaba'nın, Anthony Musaba'nın menajeri İstanbul'a geldi ve Fenerbahçe yetkilileriyle bir araya geldi. Büyük ihtimalle menajeriyle her konuda anlaşma sağlandı. Yani Musaba'nın serbest kalma bedelini Fenerbahçe ödediği takdirde Musaba önümüzdeki birkaç gün içerisinde Fenerbahçe'ye transfer olabilir. Ee, bu, bu gelişmelerin ardından bugün Samsunspor'un başkan vekili Veysel Bilen açıklamalarda bulundu. Musaba'dan gitmek istediğine dair bir talep gelmedi. Sözleşmesi devam eden profesyonel bir oyuncumuz. Serbest kalma maddesi var. Şimdiye kadar Fenerbahçe'den bize resmi temas gelmedi diye açıklamalarda bulundu. Veysel Bilen'in bu açıklamalarıyla birlikte akşam saatlerinde Samsunspor Kulüp Başkanı Yüksel Yıldırım da önemli bir açıklamada bulundu. Fenerbahçe bizimle hiç konuşmadı. Terbiyesizlik. Musaba'nın serbest kalma maddesini kullanıp almaya çalışıyorlar diye biliyorum. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Kontratında serbest kalması için gerekli miktar var. Onu peşin öderlerse alırlar. Yani Başkan Yüksel Yıldırım burada Musaba'nın kesinlikle Fenerbahçe'ye ya da farklı bir kulübe transfer olması halinde bu oyuncunun serbest kalır maddesinde yer alan yurt dışına beş milyon euro, yurt içine yani Türkiye'deki herhangi bir takıma transfer olursa altı milyon euronun tek taksit halinde yani peşin olarak Samsunspor Kulübü'ne verilmesi gerektiğini burada net bir şekilde bizlere belirtiyor, açıklıyor. Ee, bu gelişmelerin ardından Musaba'nın Fenerbahçe ile isminin anılması, Fenerbahçe'nin transfer çemberine girmesinin ardından Samsunsporlu birçok taraftar, fan sayfaları Şu paylaşımda bulundular. Madem bizden Musaba gidiyor, Fenerbahçe'den kadro dışı bırakılan İrfan Can Kahveci'yi de Samsunspor'un Musaba transferinden gelecek parayla birlikte artı bonus olarak İrfan Can Kahveci'yi de Samsunspor'un bünyesine, kadrosuna katmamız gerektiğini yönünde paylaşımlarda bulunuyorlar. İrfan Can Kahveci Samsunspor'da bir Musaba etkisi yaratabilir mi? Kalitesiyle, tecrübesiyle, gerek Türkiye'de gerek Avrupa'da gerekse milli takımda giydiği formalardan sergilediği performansla Samsunspor'a katkı sunabilir. Ancak Fenerbahçe'de kadro dışı bırakılan yaklaşık iki üç aydır futboldan uzak, maç temposunu kaybetmiş bir oyuncu Samsunspor'a beklentilere cevap verebilir mi? Burası kafalarda soru işareti olabilir. O yüzden Başkan Yüksel Yıldırım önderliğinde Samsunspor yönetiminin transferlerle alakalı nasıl bir yol haritası çizeceğini önümüzdeki günlerde daha net bir şekilde görüp sizlere aktaracağız. İrfan Can Kahveci artı İrfan Can Eğribayat, bununla birlikte Cenk Tosun'un Musaba transferinde e, Samsunspor'un bu oyuncular üzerinden Fenerbahçe yönetimine istekte bulunması gündeme geliyor. Ee, Samsunspor taraftarı da bu konuda adeta ikiye bölünmüş durumda. Çünkü birçok taraftarımız İrfan Can Eğribayat'ın Samsunspor'a transfer olması halinde önemli katkı sunabileceğini düşünüyor. Bununla birlikte İrfan Can Kahveci'nin de yine aynı şekilde Samsunspor'a bonservisiyle ya da kiralık olarak gelirse önemli katkılarda bulunabileceğini düşünüyor. Mevcut Türkiye'de yerli forvet sıkıntısı yaşadığımız bu dönemlerde Cenk Tosun'un da Samsunspor'a geldiği takdirde önemli katkıda bulunabileceği şu anda birçok Samsunspor taraftarı tarafından, birçok kesim tarafından bu şekilde yorumlar yapılıyor. E, drone gelen konusuna fazla değinmiyor taraftarlarımız, Samsunspor kamuoyu, ama Trabzonspor ve Beşiktaş drone geleni transfer etmek için kolları sıvamış, pusuda bekliyorlar. Drone gelen sol ayaklı bir stoper olduğu için disiplinli, hırçın, savaşçı bir futbol yapısına sahip olduğu için Trabzonspor ve Beşiktaş'ın transfer markajına girmiş bir oyuncu. Öte yandan Musaba için Trabzonspor'da, komşu da bir istekte, bir girişimde bulunmayı hedefliyordu ama Fenerbahçe'nin teknik direktörü Tedesco'nun ısrarla Musaba'yı takımda görmek istemesinin ardından Trabzonspor biraz Anthony Musaba'dan el çekmiş pozisyonda şu an itibariyle. Çünkü ee, Nwakaeme'nin sakatlığından sonra eski formuna geri dönüp dönmeyeceği belirsiz olduğu için Trabzon yönetimi de B planı olarak Samsunspor'dan Musaba'yı transfer edip bu şekilde sezonun ikinci yarısına kanat sıkıntısı olmadan iyi bir transfere imza atma düşüncesindeydi. Ancak şu anda tüm oklar Anthony Musaba'nın büyük ihtimalle Fenerbahçe'ye transfer olacağı yönünde gelinen son noktada. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım kulübün kapısını çalmadan direkt oyuncu ve menajeriyle Fenerbahçe'nin girişimlerde bulunması, transfer görüşmelerini yapmasına bir bu duruma tepki gösterdi. Ancak sosyal medyada da şu durum ortaya çıktı. Mecburi satın alma opsiyonu olan bir oyuncu için süreç nettir. Rakam sözleşmede bellidir. Şartlar yerine getirilir ve transfer tamamlanır diye bu tarz Musaba transferinde Fenerbahçe'nin bu girişimlerinin gayet normal olduğunu paylaşıyorlar. Ancak e, Musaba'ya Samsunspor yönetimi sezon başında özellikle e, Avrupa maçlarında sergilemiş olduğu performanstan sonra sözleşmesindeki o serbest kalır maddesini güncelleyebilseydi, bu beş altı milyon eurolar on on beş on beş eurolara çıksaydı şu anda Fenerbahçe kulübü ya da Trabzonspor kulübü Samsunspor'la pazarlık için masaya oturmak zorunda kalırdı. Oyuncunun serbest kalır bedeli beş altı milyon euro civarında olduğu için direkt kulüpler futbolcu ve menajeriyle muhatap olup transferi kısa sürede bitirmenin peşine düşüyorlar. Biz burada bence Samsunspor olarak miktarı normal tutmanın vermiş olduğu sendromları, sıkıntıları yaşıyoruz Samsunspor Kulübü olarak. Bunun da buradan altını çizmekte fayda var. Hep beraber önümüzdeki günlerde Musaba'nın hangi takıma transfer olacağını, ne zaman transfer olacağını göreceğiz ama şu bir gerçek ki Musaba yuvadan uçuyor, Samsunspor'dan adım adım ayrılıyor. Yüksek ihtimalle de Süper Lig'de şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe'ye transfer olacak gibi duruyor Anthony Musaba. Sezon başı beş yüz elli altı yüz bin euroluk bir bedelle Samsunspor'a gelen bir oyuncu yarım sezonda inanılmaz şekilde hem kariyer açısından hem de bonservisi kalitesi açısından müthiş bir sükse yaparak Samsunspor'da bir anda e, kendi değerinin üzerine katlayarak inanılmaz bir ivme kazanmış bir oyuncu. Ancak şu da bir gerçek, Samsunspor böyle bu tarz futbolcuları iyi fiyatlara, iyi rakamlara satarak bu tarz oyuncuların daha genç, daha kaliteli, daha gelecek vaat eden isimlerine yönelebilir. Ama insan üzülmüyor değil. Musaba gibi daha yeni geldiği bir ligde, daha yeni formasını giydiği bir takımda, yarım sezonda inanılmaz işlere imza atan bir oyuncunun beş altı milyonlara değil de en az on on beş hatta yirmi milyon eurolara bonservis bedellerine farklı takımlara transfer olması bana daha sağlıklı geliyor. Çünkü e, bu tarzda bir kaliteye sahip bir futbolcu.
Thomas ise herkes tepki gösterdi. Buna ben de dahil. Ancak Musaba'yı neden oynatmadığı için. Ancak ortada bir gerçek var. Fenerbahçe bu futbolcuyla yaklaşık dört hafta önce bir dirsek temasına geçmiş. Bunun akabinde Musaba'nın Süper Lig'de şampiyonluk yolunda yoluna emin adımlarla devam eden bir kulübün kendisiyle ilgilenmesinden ötürü kafasındaki karışıklar nedeniyle bu durumu da teknik heyete yansıtmasından sonra Thomas Reis bu futbolcunun sahaya ta- kendini tamamen veremeyeceği düşüncesiyle beraber zaten Musaba'nın son üç dört haftalık performansını hepimiz net bir şekilde görüyoruz. Düşüşteydi. Bu nedenle teknik direktörümüz Thomas Reis Musaba'ya fazla süre şansı tanımadı. Hatta Göztepe deplasmanında da ilk on birde şans vermedi. Bunun da en büyük gerekçesi bu. Samsunspor yarın Ziraat Türkiye Kupası'nda Eyüpspor'la kendi sahasında karşı karşıya gelecek. Bu maçla ilgili de benim görüşüm şu. Yüksek ihtimalle teknik direktörümüz Thomas Reis bu karşılaşmada zaten Ziraat Türkiye Kupası formatının kendisine can sıkıcı bir şekilde, anlamsız bir şekilde pek mantıklı gelmediğini belirten hocamız yarınki mücadelede Eyüpspor karşısında sahaya yedek ağırlıklı ve genç ağırlıklı bir kadroyla çıkacağını düşünüyorum. Yüksek ihtimalle de bu şekilde olacak. Samsunspor'un yeni transferleriyle alakalı yarın inşallah bir aksilik olmazsa canlı yayında ya da bu şekilde video haberlerimizle sizlerle birlikte olacağız. Transfer gelişmeleri de var. Özellikle kaleci transferi, kanat ve orta saha transferiyle ilgili Samsunspor girişimlere başlamış durumda. Yaşanan tüm gelişmeleri sizlere aktaracağız. E ayrıca takımdan Musaba gibi, Van Drongelen gibi futbolculara teklifler geldiği sürece bu oyuncuların takımdan ayrılma ihtimalleri, farklı kulüplerde yaptıkları görüşmeleri yine canlı yayınlarımızda ve video haberlerimizde sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Sizlerden tek ricam videolarımızı, canlı yayınlarımızı beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız. Katıl butonuna tıklayarak da kanalımıza üyelik sağlayabilirsiniz. Yarın yeni bir programda yeni gelişmelerle sizde, sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Allah'a ısmarladık.